Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Infinix Note 30 Pro telefon var. Bunun ekran görüntüsü nasıl çekilir, onu göstereceğim size. Şöyle telefonumuzun arka tarafı. Şöyle birinci yöntem, perdeyi aşağı indirip şurada makas işaretine basıyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. Şöyle tekrar gösterelim. Perdeyi aşağı indirip şöyle ekran görüntüsü çek diyor ve çekiyoruz. İkinci yöntem ise şöyle ses kısmı açma kapama düğmelerine aynı anda basılı tutuyoruz ve ekran görüntüsü çekiyor. Evet, şöyle ses kısmı açma kapama aynı anda basılı tutuyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. Üçüncü yöntem ise şöyle üç parmakla ekranı aşağı indiriyoruz. Şöyle ekran görüntüsü çekiyor. Şöyle tekrar deneyelim. Evet, şöyle ekran görüntüsü çekiyor.